Bitti mi?
Volkan, bak konuyu açıyorum. Bozma kahvaltılıkları lütfen. Ben hayatımın bu döneminde biraz daha özgür, biraz daha rahat. Yani benim yan taraftaki eve ihtiyacım var bir süreliğine, tamam mı? Ondan sonra zaten yarın öbür gün evlenirim, mevlenirim. Çıtırdama lütfen, bırak bıçağını. Sen de yan tarafa yerleşirsin, tamam?
He, oldu. Yan tarafa yerleştirmişim, sen evlenmeni bekleyecekmişim. Sen evlenemezsin kızım, yaşın da ilerledi artık, ihtimaller düştü. Salak değilim ben herhalde.
Oğlum sen ne yaptıklarının farkında değilsin galiba. Kan kusturacaklar bize, kan.
Vallahi ben nasıl olsa birinci olacağım. Sen bak başının çaresine. Beni rahat bırak.
Aman aman aman. İfo neredesin?
Aa,
Gözlerim doldu Allah canım. Ne kadar duygulandım. Dünyanın en efendi, en tertipli, en saygılı evlatlar. Oturun, oturun, oturun.
aman Aslı'cığım ne güzel bir kahvaltı sofrası hazırlamışsın böyle. Ay ay ay.
Sinsi.
Anneciğim size layık değil ama.
Ya size layık değil denir mi? Anneciğim size daha iyileri layık demen lazım.
Size çok daha iyileri layık anneciğim ama.
Demek ki bundan sonra her sabah kahvaltıyı sen hazırlıyorsun Aslı'cığım.
Ha.
Aferin kızım Aslı. Bir dakika, bir dakika. Efendim, şimdi Aslı 1, Volkan 0.
Aa baba, yalnız dün gece ben çayları getirmek suretiyle bir puan almıştım. Umarım kayıtlara girmiştir o defterde yani.
Anneciğim bu kaynar su dökmekle tehdit etti beni üzerime. Ben de hani siz hastaneyle falan uğraşmayın, üzülmeyin diye izin verdim götürdü. Yoksa ben aslında yana yana da size çay getirirdim yani.
Aa, ayol, yalnız bu kahvaltıda bir şey eksik. Zeytin ezmesi yok mu İfo'cum?
Ya Aslı'cığım yok mu zeytin ezmesi?
Ya biz hiç zeytin ezmesi yemiyoruz diye ben şey yapmadım ama.
Benim canım istedi öyle. Hadi şöyle peynirle. He?
Değil mi? Ne güzel olur.
Vallahi.
Ah.
Ah babacığım, canın çekmiş de ben gidip almaz mıyım? Hemen giderim alırım gelirim ben. <laughs>
Çok. Babacığım ben size bir omlet böyle bir gözleme falan yapayım mı şöyle?
O olabilir.
Tabii.
Yapayım mı o zaman?
Çocuklar bakın beni iyi dinleyin ya. Tekrar tekrar anlattırmayın ya. Babam ne derse o olacak bu mekanda bundan sonra. Öyle tatlılarda vanilya kullanmak falan yok. Kendi başınıza yiyecekler icat etmeyin ya. Döneri de kaldıracaksınız. Tamam mı? Burası rahmetli dedemin zamanındaki gibi olacak. En azından bir süre için.
Abi müşteriler döner isterse ne olacak?
Ya gitsin başka yerde yesin kardeşim döneri. Ben ne diyorsam o olacak. Bir de böyle babam sorarsa Volkan nerede falan. İşte Volkan abi gitti, nereye gittiğini bilmiyoruz. Bugün gelmez falan filan diyen olursa ekmeğini başka sektörde arar ona göre ha.
Tamam abi.
Anlaşıldı mı? Ha. Diyeceksiniz ki mesela Volkan abi yetimhaneye tatlı götürdü, 2 dakikaya gelir falan diyeceksiniz.
Hangi yetimhaneye abi diyelim?
Ukalalık yapma Mahmut.
Allah Allah be. Zorlaştırma işimi. Detaya takılma. Detaya takılma, ana hatlarını kaçırıyorsun Mahmut. Babam geliyor. <laughs> Babam geliyor. Babam toplan lan. Babacığım hoş geldiniz. Aa, hoş geldiniz babacığım, buyurun.
Hoş bulduk. Kolay gelsin çocuklar.
Aa, sağ olun babacığım, bu ne sürpriz ya. Biz de şimdi işle ilgili bir toplantı yapıyorduk. Disiplin kurallarımızı ve bazı detayları tekrardan gözden geçiriyoruz değil mi Mahmut? <laughs> İyi oldu geldiniz, bir motivasyondur her şeyden önce babacığım benim. İzninizle ben hemen geliyorum. Vanilyaları kaldırın lan, vanilyaları.
Hayda. Nereye gitti Volkan?
Volkan abi yetimhaneye tatlı götürmeye gitti. 2 dakikada gelir.
Yetimhaneye mi? Hangi yetimhaneye?
Ben demiştim abi.
Oh! Fakat ben sana bir şey söyleyeyim mi İfo? Doğrusu Aslı'nın bizimle beraber gelmesi çok iyi oldu.
Ne kadar özlemiş hamiyet alanlar seni.
Ya ben de onları çok özlemişim. Çok seviyorum ben akraba ziyareti ya.
Gerçi o hamiyet de pek lafını bilmez ama.
Ne?
Ne demek o şimdi? Bu kız evlenemeyecek ama çok iyi gazeteci olacak. Ha? Ne demek bu şimdi? Lafa bak.
Boş ver canım, onlar sevdiklerinden söylüyorlar öyle. Ayrıca Aslı Allah'tan öyle şeyler pek bozulmaz.
Ay bozulur muyum canım? Niye bozulayım Hamiyet Ala'ya? Zaten önemli olan aile efradının birbiriyle görüşmesi, akrabalık bağları, sevgi, saygı değil mi babacığım?
Tabii efendim, yalnız enişte de bir tuhaf. Tutturdu efendim, ille o Aslı sıskalığı yüzünden koca bulamıyor. Bilmem şu tuluba tatlısını yesin diye zorla.
Ya.
Bu kız da yemek istemiyor işte. Aa.
Zorlu olmaz ki.
Olsun olsun. Ben o kadar iyi vakit geçirdim ki. Böyle, ay çok eğlendim, çok iyi oldu. Babacığım şimdi biz kaç puan olduk? Meraktan soruyorum.
Durmadan içiyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Aslı, sen mi delirttin bu kızı ya? Her gece var, her gece var. Oo, eridim be. Anneciğim, babacığım, cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
Canım benim, canım.
Ay Volkan ne bu böyle alkollü alkollü gece yarısı geliyorsun? Hayır biz Hamiyet Alalardan geldik de onun için soruyorum.
Volkan Bey, ne oluyor böyle her akşam çıkmalar çıkmalar biraz tuhaf olmuyor mu? Aman ben de ne diye kendimi üzüyorum bilmem ki. Bu nerede benim not defterim?
Babacığım, pardon.
Heh.
Hazır not defterini çıkarmışken diyorum.
Hey.
Şu bilgileri de oraya aktarabilir miyiz anneciğim? Zahmet olacak.
Ne bu?
Bu Aslı kardeşimizin ocağımıza incir ağacı dikme çalışmalarının listi. Yani bir nevi buna <laughs> kredi kartı ekstresi de diyebiliriz.
Oo.
Ekstra bir durum yani. <laughs>
Son ekstra bu. Ben bunu gelmedi sanıyordum.
Gelmiş de içeride kendisi Aslı'nın makyaj dolabında ikamet ediyormuş. Rica ettim, kırmadı beni. <laughs>
Oo, Nasıl yükselmiş bu böyle?
Oğlum sen bittin bu sefer, bittin.
<laughs> Babacığım listeyi iyi incelerseniz kardeşimin tekstil sektörüne verdiği destek çok açık belli yani.
Dur oğlum, dur. Aslı. Bu ne bu? Bak bakayım şuna.
O ayakkabı babacığım.
Kaç tane ayakkabı?
2 tane.
Ya kıvırtma. Kaç çift yani?
İşte bir çift yani iki sağ ve sol olarak iki ayakkabı.
Kızım bu kadar para bir çift ayakkabıya verilir mi?
Peki bu ne bu?
O da ayakkabı.
Bu da mı ayakkabı?
Yok, o plaj terliği.
<laughs> Kardeşim Aslı benim kırk ayak da babacığım ondan diye <laughs> kötü bir espri yapacaktım. <laughs> Neyse siz devam edin.
Kızım ben bu yaşta bir çift ayakkabı alırken 50 kere düşünüyorum. Ne bu artık?
Bir dakika, bir dakika. Aslı bu ne peki?
Ha, o bir şey değil babacığım, tişört.
Tişört mü? 50 milyona mı aldın tişörtü?
Ne?
Ay baba yani 50 milyon hesabını da sormayın artık ya.
Tabii baba ya, 50 milyon nedir ki? Fındık fıstık parası da. Orada daha önemli kalemler var baba. İnceleyin, inceleyin.
Gel seni inceleyeceğim Allah aşkına. Yok çaresi, mecburen ödeyeceğiz. Benim asıl sinirlendiğim bunların 50 milyon ne gidemesi.
Ya kızım biz 50 milyonu alıyoruz, sonra gidiyoruz bütün çarşı pazarı toplayıp geliyoruz.
Hayır, siz ileride biz olmadığımız zaman nasıl yaşayacaksınız acaba? Ne kazanıp da ne harcayacaksınız?
O 50 milyonu kazanmak kolay mı? Ah.
Aa, güzel söyledin. 50 milyon kazanmak kolay mı? Bakın buraya. Müsabakanın ikinci etabı başlıyor şimdi.
Ha?
Ha?
Yarın sabahtan akşam yemeği saatine kadar ikiniz de gidip 50'şer milyon lira kazanıp getirin bakalım.
Babacığım ben kendi işi olan, çalışan, kazanan bir insanım. Yani maaşımdan size hemen 50 milyon verebilirim.
Ha.
Babacığım ben de muhallebiciden üzerime düşen o %15 payımdan yarın takdim edebilirim peşin olarak verirseniz.
Çok güzel yahu. Bizim sağladığımız imkanlarla okuyup bulduğu işten, öbürkü de efendim dükkandan aldığı kârla. Aa, ne güzel iş, yağma yok.
E peki ne olacak baba?
Yahu bu dükkanla evler alakası olmayan kendi imkanlarınızla siz kazanın 50 milyon getirin bakalım. O zaman göreceğiz evde kim oturacak.
Oo, neymiş ya? Zamanında kooperatife falan girseymişiz biz Aslı. Uzadı da uzadı be.
Alo? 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 Ha, merhaba. Ben bu gazetedeki ilan için arıyorum. Bodyguard. Evet. Dövüş sanatlarımı döverim ben. Biliyorum hepsini tabii. Çocukluğumdan beri ben hepsini biliyorum. Karate, tekvando kursu bitirdim ben. Avansı peki başında alabiliyor muyuz biraz? Alamıyor muyuz? Ha. Ya şimdi yok yok vazgeçtim ben. Avansla bilgisi yok kardeşim, ben asabi insanım. Şimdi ondan sonra başıma dert alırım ya. Bana göre değil. Tamam, hayırlı günler. Eyvallah. Ulan ne iş be? Hayret bir şey ya.
Ne haber abi?
Ne olsun Sertaç? Sürünüyoruz işte.
Abi söylediğim o iş olmadı mı?
Ya Sertaç kafanı gözünü kırdırma bana ya. Oldu bir de amele olalım ya.
Peki abi o temizlik şirketindeki tanıdıkları aradın mı sen?
Temizlik falan deme bana Sertaç. 2 gündür zaten puan toplamak için Aslı'yla temizlemediğimiz oda kalmadı evde. Bak ellerim hala Arap sabunu kokuyor.
Kim kazandı abi?
Alçak Aslı. Kıyafetleri renklerine göre dizmiş, kaptı puanı.
O zaman B planı abi. Bak daha vakit de var.
Yok Sertaç yok ya, ben yapamam ya. Öyle televizyonlara figüran seyirci, erkek adamın işi değil o ya. Hep kadın abi, ellerinde işlemeli mendilleri böyle sallayacaklar. Oo, eşe dosta madara olurum vallahi.
O zaman C planı abi.
Yapma be Sertaç.
Abi ben daha ne yapayım? Bende çare tükendi. Bak saat 1'e geliyor.
Ulan hiç böyle düşünmemiştim ben bu işi ya. Vay be.
Abi ekmek parası ne yapacaksın? Yapacaksın abi.
Şarkı. Şarkı çalarım. Şarkı çalarım ben.
Mendil, kağıt mendil.
Şarkı, istek şarkı.
Kağıt mendil.
İstek şarkı çalarım.
Kağıt mendil.
Şarkı çalayım.
Kağıt mendil. Kağıt mendil.
Şarkı.
Kağıt mendil abla, kağıt mendil.
İstek şarkı.
Kağıt mendil abla, kağıt mendil.
İstek şarkı.
Kağıt mendil abla, kağıt mendil.
Ne yapıyorsun lan? Hadi git buradan.
Sana ne?
Ne demek lan sana ne? Ne biçim konuşuyorsun öyle? Burası benim köşem. Burada bir sanat icra ediyoruz herhalde değil mi? Hadi, hadi git başka yere. İşte. Hadi. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlere, sana akan yaşlara.
Hop birader, ayıp olmuyor mu 500 bin lira para mı bu devirde ya?
E geri alayım o zaman.
Aa, hayret bir şey ya. Yazık günah bize be kardeşim. Sanat yapıyoruz burada. Lan milletin sanata, canlı performansa bir gram saygısı yok be. Varsa yoksa televizyon dizisi. Yok. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlere sana akan yaşlar. Yazık olmuş o gözlere.
Aa yeter be!
Aa, Aslı ne arıyorsun burada?
Sen ne arıyorsun esas? Ay sen dileniyor musun burada? Ne yapıyorsun?
Ne dilenmesi be? Sanatımı icra ediyorum burada. Ben bir canlı performans yapıyorum burada. Sen ne yapıyorsun? Simit mi satıyorsun?
Hayır efendim, meyveli tart.
Meyveli tartmış. Git başka yerde sat tartlarını.
Sana ne be, istediğim yerde satarım. En işlek cadde burası. Rahatsız oluyorsan sen git başka yere. Hadi güle güle.
Niye gidecekmişim? Ben burada yapıyorum sanatımı. Burası benim köşem. Sen defol git. Üstelik kuralları da bozmuşsun. Evin malzemelerini kullanmışsın.
Ay kullanmadım. Annem tart kalıplarını bile kullandırtmadı. Para verip yenisini aldım.
Yazık olmuş parana. Kim alacak o tartları be? Ha. Hasret içimde bir oh, yalnızlık büyük acı.
Çilekli tart. Çilekli tart.
Bağırma, bağırma. Hangi kapıyı çalsam?
Çilekli tart.
Uğursuz! Müşterimi kestim, bağırma.
Çilekli.
İçimde büyük acı.
Çilekli tart. Çilekli tart. Çilekli tart. Çilekli tart.
İki çilekli tart lütfen.
Çok güzel bu tartlar. Ben evde yapıyorum. Çok taze. Gerçekten yeni çıktı. Buyurun. 1,5 milyon.
Ha? 1,5 milyon mu? Yuh!
Pahalı mı?
Soygun hanımefendi, soygun ya.
Volkan manyak mısın sen ya? <laughs> Kusura bakma, bu benim abim, para kazanmayayım diye yapıyor. Siz şey yapmayın, takılmayın yani.
Hadi be oradan, meczup musun sen? Nereden abin oluyormuşum ben senin? Kim bilir nerede yaptı onları, sinek böcek gezdi üzerinde. Steril değil, gazeteler, televizyonlar bas bas bağırıyor. Gıda zehirlenmesi diye bir şey var. Hanımefendi bırakın onları siz, temiz temiz ben size bir şeyler çalayım. Bak gel, gel. Güzel bir şeyler çalayım. Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Kula kulluk edene yazıklar olsun. Dolmamış çileler.
Yaşanmamış dertler, insanları zehirleyene yazıklar olsun. Ne yaptı o insanlar? Uzun sana.
Aşığım yanında olamasam da, aşığım sana dokunamasam da,
Çilekli, çilekli tart, çilekli tart, çilekli tart, çilekli tart. Çilekli tart, elmalı tart, çilekli tart.
sonsuza dek aşığım.
Çilekli tart, elmalı tart, çilekli tart, çilekli tart. Çilekli tart, elmalı tart, ev yapımı tart. Oğlum kessene şu sesini be, müşteri gelmiyor senin yüzünden. Vır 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 vır.
Hadi oradan be ukala. Benim sayemde satıyorsun tartları. Müziğe geliyor millet, yapıştırıyorsun hemen tartı.
Hadi ya, ben 15 milyon kazandım. Ya sen?
Ha, hep gıda, hep yemek, hep yemek, hep mide. Başka düşündüğüm bir şey yok. Sanata saygı yok. Ulan birinin kafasını atsan kafasını yarar o be. Kaya o, kaya, tart değil. Allah Allah ya.
Çilekli tart. Çilekli tart.
Gelir o mesut geceyi.
Ev yapımı. Çilekli tart.
Aa.
Aa Cem, ne haber?
Ne yapıyorsun?
Tart satıyorum.
Niye?
Çocuklar için.
Ay canım ya.
Hayır işi. Alır mısın bir tane?
Almam mı? Ama parasını veririm ha. Madem hayır işi.
Elbette.
Ne kadar?
750 bin.
Cebimde bozuk var. Bir tane daha. Ha, tam 750.
Teşekkür ederim.
Aslı ben bunu yemesem olur mu ya?
Olur.
Nasıl olsa parasını verdim değil mi? Korkunç bir şey bu. Allah'ım kim yaptı bunu ya?
Bilmiyorum, ben sadece satıyorum.
Cep telefonumu kaybettim. Belki burada düşürmüşümdür diye bakıyorum ama.
Ha.
Beyhude çaba tabii. Sokakta cep telefonu düşürsen bulabilir misin? Ama yine de bir bakayım. Belki şu köşede dönünce vardır.
Olsun, görüşmüş olduk.
Değil mi? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Aslı, sana tanıdıklara tart satmak yok demedim mi? Kim var herif?
Saçmalama be, tanıdık değil o genel müdür. Tanıdık değil, kuralı bozmadım, bir şey yapmadım ben.
Vallahi bozuyorsun, akşam babama söyleyeceğim, böyle olmaz. Genel müdür, menel müdür, çalıştın adama tabii, al bir tane yaptın. Ben anlamam, bu paralar da benim. Başlarım ha. Sabahtan beri. Ne bu be?
Ben kazandım bunları, benim paralarım bunlar. Ben emeğimle kazandım bunları.
Uğursuz.
Ben bunları kazandım, emeğimle, alın terimle kazandım. Ben yaptım o tartları.
Tamam be, ağlama ağlama.
Az da olsa bunlar benim param. Emeğim.
Ay bu adam yine mi geldi ya?
Kim?
Bir tane ruh hastası bağlamacı var ikide bir.
Bak yan sokakta bağlamacı çalıyor. Gel onu dinleyelim.
Aa. Bağlamacıya gidiyorlar. Ulan Nişantaşı'nda bağlamacının ne işi var ya? Bak kaçırdık müşteriyi ya. Ulan kısmete bak Aslı ya. Uğursuz Aslı ya. Öf. Sen ağlama, dayanamam.
Çilekli tart. Çilekli tart.
Ağlama göz bebeğim sana kıyamam.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.